Böyle kaymaklar biriktirdim. Aslında daha fazla var ama hepsini yapmak istemiyorum şu an. Böyle sallaya sallaya. Şimdi bunu yağ yapacağım.
Ama dur ama yetmiyor oğlum, yetmiyor. Yetmiyor oğlum. Kurban olayım.
Bayağı da fazla çıkmış. Yıkayalım. Şimdi biraz suyla yıkıyorum onu önce. Sütünü iyice çıkartıyorum. Taze tereyağı. Çok güzel olmuş. Tereyağımı yıkadım. Şimdi onu küçük bir kaseye koyacağım. Ben kaymaklarımı buzlukta bekletiyorum. Daha sonra dışarı alıp çalkalayıp tereyağı yapıyorum. Bu neden böyle fazla çıktı? Ben yeni çünkü manda sütü almıştım. Manda sütü çok yağlı olduğu için onun kaymağından fazla tereyağı çıkıyor. O yüzden bu kadar fazla. Normal sütle yaptığımız zaman kaymakla bu kadar yağ çıkmaz. Rengi de o yüzden birazcık daha açık. Sarı sarı olmadı ama güzel oldu. Hemen küçük bir kıvamına bakmak istiyorum. Şöyle çok güzel oldu. Gece gece.